Px polinomu ve Qx polinomu eşitmiş. Yani ikisi aynı polinomlarmış. O zaman onları birbirine eşitleyelim. Px polinomunu yazarak işe başlayalım. Px polinomu 2x küp artı a eksi bir tane x kare. Burada iki tane birden x var. Şu x'leri ortak parantez alıp gruplamamız iyi olacak. Artı x deyip parantez aldım. Buradan x'i alırsam eksi b kaldı. Buradan x'i alırsam artı 2 kaldı. Parantezi kapattık. Böylece x parantezine alınca ortalık biraz derlenmiş, toparlanmış oldu. Geri kalan artı c artı 1'i aynen yazdık. Eşittir. Qx'te bu şekilde bir düzenleme yapmama gerek yok. Direkt onu aynen koyduk. Dx küp artı 5x kare artı 6 diye. Yukarıda da yazdığım gibi iki polinom eşitse aynı dereceli terimlerin katsayılarını eşitlememiz gerekecek. Mesela sol tarafta x küpün katsayısı 2 iken sağ tarafta x küpün katsayısı d'nin birbirine eşit olması lazım. Hemen d'yi bulduk bile. Bunu kimden dolayı yaptık? X küpten dolayı yaptık. Şimdi x kareye bakalım. X karenin katsayısı a eksi 1'in eşit olması lazım. Öbür taraftaki x karenin katsayısı olan 5'e. Buradan da eksi 1'i öbür tarafa atarsak eksi 1 öbür tarafa artı 1 gideceği için a'yı da 6 bulmuş olduk. X kübe baktık, x kareye baktık, x'e bakalım. X'in katsayısı eksi b artı 2'nin eşit olması lazım. Öbür taraftaki x'in katsayısına öbür tarafta gördüğünüz gibi x yok. Demek ki 0 eşit olması gerekiyor. Buradan da eksi b'yi öbür tarafa atarsam 2 burada kalsın. Eksi b öbür tarafa artı b gitti. B'yi de 2 bulmuş olduk. X'e de baktıktan sonra en sondaki sabit terimlerin de eşit olması gerekiyor. İki polinom eşit olacaksa son taraftaki c artı 1'in de yani px'in sabit teriminin qx'in sabit terimi olan son taraftaki 6 eşit olması gerekiyor. Buradan da c 5 olur. Bize sorulan a artı b artı c artı d'nin toplamı 2, 6 daha 8, 1, 2 daha 10, 5 daha 15 yapacak bu durumda. Bu sorunun cevabı 15. Soldaki ifadeyle sağdaki ifade birbirine eşitmiş. Eşitlemeyi yapabilmek istiyorsak önce şu iki parantezde dağılma özelliğiyle çarpmamız gerekecek. 2'yi dağıtmaya başlayalım. 2ax kare artı 2bx artı 2c. Şimdi de eksi x dağıtmaya başlayalım. Eksi x ile ax kare çarparsam eksi ax küp Eksi x ile bx'i çarparsam eksi bx kare ve eksi xc eşitmiş. Sağdaki polinom buraya sığmadı. Şuraya o polinomun aynısını yazdık. İki polinom eşitse yukarıda da söylediğim gibi aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olmak zorunda. Sol tarafta en yüksek derece olan x küpün katsayısı eksi a'nın eşit olması lazım sağ taraftaki x küpün katsayısı olan 2'ye. Eksi a 2 ise a'nın kendisi de eksi 2'dir. Şimdi x karelere bakalım. X karenin katsayısı buradaki 2a ve x karenin katsayısı buradaki eksi b'nin toplamı eşit olmalı sağ taraftaki x karenin katsayısı olan 3'e. A'yı eksi 2 bulmuştuk. Eksi 4 yaptı. O bir tarafa artı 4 gidince 7 yaptı. Eksi b 7 ise b eksi 7'dir. Geldik x'in katsayısına. X'in katsayısı 2b'nin buradaki x'in katsayısı olan eksi c'ye eşit olması lazım. 2b eksi c. Yanlış söyledim değil mi? X'in katsayısı 2b ile x'in katsayısı eksi c'nin toplamının eşit olması lazım. O bir taraftaki x'in katsayısı eksi d'ye. B zaten eksi 7 bulmuştuk. 2 ile çarpınca eksi 14 oldu. Ama c'yi de d'yi de bilmediğimiz için bu bölüm biraz bekleyecek. Sol tarafta x olmayan ifadelere bakıyoruz. Bir tek 2c var. Sağ tarafta 4 var. 2c'nin 4'e eşit olması için c'nin 2'ye eşit olması lazım. C'ye de bu denklemde 2 yazarsak D'de 16 çıkıyor. Böylece bana sorulan A artı B artı C artı D'nin toplamı eksi 2, eksi 7 daha eksi 9, 2 daha eksi 7, 16 daha artı 9 yapar. Biraz uzun bir çözüm oldu. Bunun şöyle bir kısa yolu vardı. X'e 1 verirsek sorun halloluyor. Neden halloluyor? X'e 1 verdiğim zaman burası A artı B artı C olacak. X'e 1 verdiğim zaman eksi D olacak. Onu da bir tarafa atınca A artı B artı C artı D olacak. X'e 1 verelim. 1 verirsek 2'den 1 çıktı 1. X'e 1 verdik. A artı B artı C oldu. X'e 1 verirsek 2, 3 daha 5, 4 daha 9, eksi D oldu. X'e 1 verdiğim zaman burası da eksi D oldu. Eksi D'yi de o bir tarafa atarsak bizden istenen A artı B artı C artı D'yi 9 olarak bulmuş oluruz. Demek ki bu tip sorularda direkt körü körüne dağıtıp çarpıp eşitlemeden önce bana sorulan şu A artı B artı C artı D'yi bulmanın kısa bir yolu var mı? X'e bir sayı verirsem direkt o A artı B artı C'nin ve artı D'nin kaç olduğunu bulabilir miyim? Gibi düşünmelisiniz. Ben bir matematik öğretmeni olsam polinomlarda eşitlik sorusu koyacaksam bir sınava bu soruyu koyarım. Ve eminim ki öğretmenleriniz de bu soruya önem verecektir. Önemli bir soru çünkü bu soru ileride integralde de kullanılacak. Ne yapacağız arkadaşlar? İki tane kesir gördüğümüz zaman aklımıza ilk gelen şey payda eşitlemektir. X artı 3'ün paydasını x eksi 2 ile X eksi 2'nin paydasını da x artı 3 ile eşitleyeceğiz. Zaten x kare artı x eksi 6'yı çarpanlarına ayırırsanız eksi 6'yı 3 ve 2 diye artı x'e ulaşmak için 3'e artı x eksi 2 koyarsak bunun çarpanları ayrılmış halde x eksi 2 çarpı x artı 3'tür. Ki sağ tarafta payda eşitlediğimiz zaman da x eksi 2 çarpı x artı 3 ile karşılaşacağımız için iki tarafın paydaları da eşit olacağı için payda eşitledikten sonra sadece üst kısımlarla ilgileneceğim. O zaman sol taraftaki üst kısım 4x eksi 3'tür. Eşittir diyoruz. Sağ taraftaki üst kısım a çarpı x eksi 2 artı b çarpı x artı 3. Payda eşitledik, üst kısımları eşitledik. Şimdi yapmamız gereken şey şu a'yı ve b'yi içeri dağıtmak olacak. 4x eksi 3 diyoruz. A'yı içeri dağıtırsak ax eksi 2a olacak. Artı dedikten sonra bu sefer b'yi içeri dağıtacağız. Bx artı 3b oldu. Şimdi ise polinom eşitliği yapmaya başlayabiliriz. Sol tarafta x'in katsayısı 4 eşit olmak zorunda. Sağ taraftaki x'in katsayıları olan a artı b'ye. X'in katsayılarını eşitledik. Şimdi sabitlere bakalım. Sol tarafta eksi 3 yani yanında x olmayan sabit eşit olmak zorunda. Sağ tarafta yanında x olmayan eksi 2a artı 3b eşit olmak zorunda. İki bilinmeyenli bu denklemi çözmek için biraz şu arkadaşları yukarı kaldırıp taraf tarafa işlem yapmamız gerekecek. Nasıl yapacağız? Nasıl çözeceğiz? Ya A'yı ya B'yi yok etmemiz gerekecek. Eksi 2A var. Yukarıda da artı 2A olursun diye 2 ile çarparsak olacak. 2 ile çarparsak 2 kere 4 8. 3 çıktı. Burası 5 yaptı. Artı 2A, eksi 2A istediğimiz oldu gitti. 2B, 3B daha 5B yaptı. Demek ki 5B 5'e eşitse bir tane B de 1'e eşittir. A'yı nasıl bulacağız? Buradaki B yerine 1 yazarsam 1 ile A'yı topladığım zaman 4'ün çıkmasını istiyorsam A'nın da 3 olması gerekir. Bana A artı B toplamı sorulmuştu. O zaman şu iki ifadeyi toplarsam B'nin 1 olduğunu bulmuştuk. A'nın da 3 olduğunu bulmuştuk. 1 ile 3'ü de toplarsam toplamı 4 olarak bulmuş oluruz.